FILEY Properties Emlak Firması Direktörü İmam Göztaş bu hafta garanti kira uygulaması kapsamında ev sahiplerine verdikleri hizmetlerden bahsetti. Özellikle evinizi emanet ettiğiniz emlak acentalarında hangi özellikleri aramanız gerekiyor? Kiranızın zamanında ödenmesi işlerin yolunda gittiği anlamına mı geliyor? İşte cevaplar. Filey Properties'in Enfield Town'da bulunan merkez şubesindeyiz. Yanımızda da İmam Göztaş var, direktörlerinden. Bu hafta garanti kira uygulamasını konuşacağız. Özellikle firma olarak bu uygulamanın öncü firmalardan birisiniz diyebilir miyiz emlak firmalarını değerlendirdiğimizde?
Kesinlikle. Öncelikle FILEY Properties Head Office'e hoş geldiniz. Yani merkez şubemize hoş geldiniz. Evet, FILEY Properties bundan 13 sene önce ilk bu işe girerken kendi dizayn etmiş olduğu bir garanti kira hizmetiyle girdi. Tabii öncü de diyebiliriz. Çünkü gerçekten de bizim tarzımızda veya da bizim sistemimizde yapan firmalar bizden sonra var olmaya başladı. Onun için de garanti kira evet öncü firmalardan bir tanesi diyebiliriz.
Peki şimdi baktığımız zaman aslında siz de bu 13 yıllık süre zarfında herhalde bu uygulamayı geliştirmiş olabilirsiniz, değil mi? Şu an böyle bir anlatırsak Filey Properties'e geldiklerinde garanti kira uygulamasından yararlanmak istediklerinde nasıl bir hizmet alıyorlar?
Tabii kesinlikle şimdi 13 sene önceki insanların istek ve arzuları, talepleri şimdiki de bir değil tabii. Zaman içerisinde bu tabii değişimlere uğruyor. Nasıl biz kendimiz değişime uğruyorsak o sistemde olarak da değişimlere uğradık. Tabii şimdi garanti kirayı şöyle bir ele aldığımız zaman şimdi herkes bir şekilde garanti kira hizmeti veriyoruz diyor. Ama ben bugün Filey'nin nasıl bir garanti kira hizmeti verdiğini söyleyebilirim. Bizim servis olarak garanti kiraya bakış açımızı anlatabilirim. Tabii burada ev sahipleri biraz aydınlatabiliriz. Şimdi garanti kira aslında şu sözcüğü kapsıyor. Kiranın garantilenmesi. Şimdi bizim Türk toplumu içinde çok bu değişik değişik yollara sebep oluyor. İşte yok tadilatlara da onlara bakıyorlar, şunlara da bakıyorlar falan filan değil. Bu tamamen şirketle sizin ev sahibinin yapmış olduğu o süreç içerisinde kiranın o döneme kadar kiranın garantilenmesi anlamını taşıyor. Tabii bu
Yani bir senelik bir anlaşma yaptıysanız bir sene boyunca kirasını sizden alıyor.
kesinlikle onu garantiliyorsunuz. Yani bu garantilenmiş oluyor. Yani burada işte dediğim gibi yok evde çatısı bozuldu, yok boiler'ı bozuldu, yok evde su bastı falan filan bunları şirket karşılamaz. Şirketin özelliği burada kiranın yani garantilenmiş kirayı kapsamak ve buna ev sahibi yapmış olduğu kontrat üzerinden yükümlülük duyup onu her ay ev sahibinin ödemesidir. Ama tabii garanti kiraya böyle bir baktığımız zaman şöyle ben biraz detaylı anlatayım. Şimdi garanti kiranın ilk özelliklerinden bir tanesi kiranın zamanında ödenmesi. Evet doğru.
Ve ev sahibiyle yapılan anlaşma süreci boyunca da o kiranın gününde ödenmesi. İkinci özelliği, evi nasıl verdiyseniz o şekilde geri alma garantisi var. Nedir? İşte eve gittiniz, evi verdiniz, 3 sene 4 sene sonra evi geri aldınız. Bu demek değil ki evi bıraktığınız gibi geri alacaksınız. Öyle bir şey yok. Ama şöyle, işte mutfak dolapları kırık olmaz, kapı cam kırık olmaz, evin duvarlarında delik deşik olmaz. Ama tabii fayanslar, parkeler eskimiş olabilir, boya eskimiş olabilir. Hani bunlar garanti kira derken garanti kiranın içinde bu kapsamalar var. Yani sadece kırık dolap varsa, kol varsa, kapı varsa, cam varsa, mutfak dolapları falan varsa bunların tadilatı yapılıp yeniden ev sahibine geri veriyor. Yani kapsam içinde
Kondisyon olarak aynı kondisyonda diyorsunuz, teslim ediliyor.
Tabii ama tabii şey demek değil bu. Hani boyası parkesi yeni olacak diye bir şey yok yani. Bunlar eskisi gibi bizim wear and tear dediğimiz, yani zamanla aşınan ürünler olduğu zaman bunlar zaman aşımında aşınan ürünler hiçbir şekilde ellenmiyor. Tabii garanti kiranın öbür özelliği de mesela diyelim ki evde kiracı var, kiracı kirasını ödemiyor. Burada ev sahibi hiçbir şekilde etkilenmiyor. Kirasını zamanında almaya devam ediyor. Kiracı mahkemeye götürülecek. Kiracı mahkemeye dışarı çıkartılacak. Bu süreçte yine ev sahibi buna hiçbir şey yapmıyor. Firma, yani bu durumda FILEY Properties gidip onun bütün mahkeme işlemini yapıp ücretleri cebinden karşılayıp kiracıyı evden çıkartıp ev sahibi geri evi teslim ediyor. Yani aslında baktığımız zaman 4 tane başlık bu. Ama biz şimdi ne oluyor? Şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim kendi maintenance ekibimiz, yani kendi inşaat ekibimiz olduğu için mesela diyelim ki ev sahiplerinin ev kiracı arıyor, evde bir problem var. Bizim inşaatçılar oraya gidiyorlar. Bir bakıyorsun bir silikon problemi var. Veya da bir boiler'da bir pressure problemi, yani su problemi var. Su bırakılması gerekiyor. Onları biz yapıyoruz. Ev sahibine bunları charge yapmıyoruz zaten. Yani bunları dile bile getirmiyoruz ev sahibine. Ama diyelim ki boiler'da bir problem varsa evet ev sahibi ödemek zorunda bunda. İşte ne bileyim sinkin altında, yani musluğun altında bir su akıntısı varsa bunu ev sahibi ödemek zorunda. Yani bunlar garanti kira kapsamı içinde olmaz zaten. Ama şimdi mesela şey diyoruz işte bir sürü ya işte bütün tadilatlarda bize ait şu bu gibi falan filan demeçler diyoruz falan filan ama şimdi bu firmalar kısa dönemde bunları yapıyoruz diyebilirler. Ama uzun dönemde bunları yerine getirmek mümkün değil. Yani bir şirket bir evden 150-200 pound kazanıyorsa garanti kira hizmeti verdi. Evde ayda bir kere bir problem çıksa aldığı kar gidecek yani. Hani bunu matematik olarak hesapladığınız zaman zaten mantıken de cevabı kendi kendinize vermeniz gerekiyor. Şimdi bu tip firmalar işte kısa dönemli düşünüp ondan sonra insanlar yok biz bunu kapsamıyoruz, yok bunu yapmıyoruz deyip insanları tabii örtbas edebiliyorlar. Tabii burada demek istediğim önce insanların ne aldığını bilmesi çok önemli. Mesela bir şirket olarak şunu çok altını çizerek anlatıyoruz yani. Şunlar kapsam altında, bunun dışarısı bize kapsam altında değil. Ha başka firmalar verebilir olabilir, oraya gidebilirsiniz, problem değil. Bizim için bir evin bir maliyeti var, bir giderimiz var. Bunu kapsamamız için de bizim bunları yerine getirmemiz mümkün değil deyip ev sahiplerimizi dile getirip anlatıyoruz. Ve insanlar bunu anladıkça da zaten hani kurumsal bir şirkette çalıştıklarını bildikleri için de bunları tabii çok da göz önüne almıyorlar.
Aslında ilk soruma dönüyorum değil mi? 13 yıllık bir tecrübe burada işe yarıyor aslında bakarsanız, değil mi?
Tabii.
Yani yerine getirilmeyecek sözleri baştan Söz vermek sonrasında başınıza başka sıkıntılar doğurabilir diye yola başta doğru şeylerle çıkıyorsunuz.
Ya tabii tabii.
Doğru, mantıklı.
Ya kesinlikle şimdi bir sistemin işleyebilmesi için yılların geçmesi gerekiyor. Şimdi bir sistemi bir senede çalıştırmak, iki senede o çalışıyormuş demek çok basit. Ama uzun dönem vurduğunuz zaman mesela şöyle düşünelim. Siz bana bir evinizi verdiğinizi düşünün. Biz seninle 3 senelik bir anlaşma yaptık. Şimdi 3 sene boyunca sen evini görmüyorsun veya da evine gidip bakıyorsun, problem yok. Kiran zaman ödedi, problem yok. Ama 3 sene sonra sen benden evini geri istiyorsun. İşte problem tık orada başlıyor. Niye? Ben sana evi böyle vermemiştim. Ben böyle istemiyorum. Evi boyanması gerekiyor, parke yapması gerekiyor. Bir şirketin evi boyayıp parke yapmasını düşünebiliyorsun, evi tadilat yapmasını 3-4 bin lira. Kazandı zaten 3 senede 3-4 bin lira. O zaman boş boşuna kürek sallamış oluyor. Doğru muyum? Yani bu tür insanların onlara vermiş olduğu sözleri bence ciddiye almasınlar. Yani ben bu konuda çok ciddiyim. İnsanlar bizi arıyor işte ya bize bana bu fiyatı veriyorlar. Ya tamam verebilir, problem yok. O zaman bunlarla çalışacaksın. 1-2 sene sonra zaten bu şöyle bir şeydir. Ekonomik kriz gibi. Hani ekonomik kriz o zaman hemen birden etkisini göstermez. Bir 6 ay, bir sene sonra göstermez. 2 sene sonra göstermeye başlar. Yani bu evleri insanlara kiraya verirken ya benim kiram zamanında ödeniyor, problem yok demek çok rahat bir şey. Ama bunu 3-4 seneye vurduğun zaman, evi ne zaman geri alacağın zaman, evde problemler çoğalmaya başladığı zaman, kiracıda sorun yaşamaya başladığı zaman acenta, o zaman acenta diyecek ki ben bilmiyorum ne yapayım. Ondan sonra kiracı mahkemeye götürecek. Burada acenteye bir şey olmayacak, ev sahibine bir şey olacak. Ev sahibi mahkemeye gidecek ve ev sahibine ceza kesecekler. Anladın mı? Yani bu süreci çok iyi değerlendirmek gerekiyor. İnsanlar ne aldığını çok iyi bilmeleri gerekiyor. Nasıl biz bugün bir markete gidip elma alırken ya kırmızı mı yeşil mi alalım diye biliyorsak, bu ürünü alırken de bu servisi alırken de çok netlikle ne aldıklarını bilsinler ve kontratlarda her adamın söylemiş olduğu şeyin de gerçekten kontratta yazıp yazmadığını da kontrol etmelerini tavsiye ediyorum.
Şimdi köklü bir firma olarak şu soruyu sorabiliriz aslında. Sizin birçok garanti kira uygulaması kapsamı altında ev sahibi bulunuyor, değil mi?
Evet.
Onlara bu servis sağladığınızda aslında onların kafası rahat ediyor ve bir sonraki yapacakları yatırımı düşünebiliyorlar diye biz yıllarca söyledik zaten bunu beraber çalıştığımız dönemlerde de.
Evet, tabii.
Şimdi böyle bir değerlendirme yaptığınızda sizin örnek verebileceğiniz var mı? İşte şöyle çalışmalar yapıyoruz, bu kadar evi vardı, onlara vermiş olduğumuz bu hizmet sayesinde şöyle yatırımlarını geliştirdiler diye.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya şöyle söyleyeyim, mesela bizde Yahudi kökenli, Türkçe konuşan kökenli, Pakistan konuşan, Hindistan konuşan kökenli 13 sene önce beraber başlayıp iki eviyle başlayıp şu anda 25-30 tane evi olan ev sahiplerimiz var. Tabii biz burada sadece fail olarak insanlara hani evinizi verin kiralayalım değil. Hani mesela evde bir yeterince ev değerleri yükseldiyse, şey olduysa ev sahibini arıyoruz, diyoruz ki bak evinizden para çekin, başka bir evinizi alın. Hani bu tür bilgileri de ev sahiplerimize paylaşıyoruz. Tabii bizden talep ettikleri takdirde bu anlamda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın deyip onların daha çok ev sahibi olmasını, daha doğru yatırımlar yapmasını sağlıyoruz. Ama dediğim gibi şöyle bir şey bak. Şimdi bizim insanların en büyük tedirgin oldukları şey bir tanesi bir şeyin garanti olmaması yani. Biz Türk toplumu bir şeyin garanti olmasını seviyoruz. Bir kere bu. Hani bizde bir şey garantiyse tamam, problem yok. Nedir şimdi burada adam kirasını garantiye alıyor. Evet belki 100-150 pound ya da 200 pound düşük bir kira alıyor. Ama şunu biliyor ki her ay bu kirası gelecek. Bu ne oluyor? Bir sonraki adım çok daha rahat atabiliyor. Çünkü oranın gelen paranın, oranın mortgage'ını çok rahat ödeyebileceğini, üzerine para kalabileceğini bildiği için bir adımın sonraki adımı çok daha rahat atabiliyor. Onun için de garanti kira hizmeti bu anlamda çok iyi bir hizmet yani. Şimdi mesela bakıyorsunuz etrafınızda İngiliz firmaların birçoğu bu sistemi yapamıyor. Çünkü niye?
Çünkü hiçbir zaman böyle bir backup'ları yok. Yani arkadan gelen bir destekleri yok. Şimdi bunu yapmanız için ciddi bir anlamda bir finansal gücünüz olması gerekiyor. Arkadan gelen finansal gücünüz olması için. Diyelim ki 20 tane ev kiracı ödemedi. Ne olacak? Ev sahibi ödeyemeyecek misiniz? Arkanızda nakit gücünün olması gerekiyor ki böyle bir şey yapabilirsiniz. Veya da bankalardan alabileceğiniz paralarla bunları yapabileceğiniz. Çünkü biz bir sigorta kullanmıyoruz veya da başka bir şey kullanmıyoruz. Kendi paramızla insanlara bunu garantiliyoruz. Ve şükürler olsun biz 13 sene boyunca da daha bugüne kadar bir tane ev sahibimize para anlamında sorun yaşamadık. Çünkü bizim en önem verdiğimiz şeylerden iki tanesi evler geri verirken düzgün verilmesi ve ev sahiplerinin kiralarının çok zamanda yatması. Ki ben bunları çok hep bir ev sahibiyle ben bile konuştuğum zaman şöyle söylüyorum. Diyorum ki ben size iki şeyin garantisi veririm diyorum. Bir diyorum kiranız zamanınızda hesabınız yatar. İki diyorum evi bana verdiğiniz takdirde aynı şekilde geri veririm. Ha tabii eskiyen şeyler olabilir. Bunu kapsamaz. Ve bugüne kadar da hiçbir zaman problem yaşamadık bu anlamda ev sahipleriyle. Çünkü onlar da ne istediklerini bildi. Bize ne verebileceğimizi sözünü verdik. Onlar da bize ne istediklerini söyleyebildiler. O anlamda servisimiz, hizmetimiz çok rahat ilerlemeye başladı. Ama son olarak eklemek istediğim hani birkaç şey de var bu anlamda. Şimdi özellikle piyasanın gidişatıyla alakalı ve durumlarla alakalı. Şimdi benim özellikle hep söylediğim bir şey var. İşte kiranı zamanında ödeyen bir firma her zaman iyi bir firma demek değildir. Şimdi inanılmaz regülasyonların geldiği, inanılmaz şartların değiştiği şu dünyada özellikle İngiltere'de Konservatif Parti'nin gelmesiyle beraber inanılmaz denetlemeler olmaya başladı. Ben de şunu diyorum ki ev sahiplerine, eğer gerçekten de o ceza yiyen bir ev sahiplerinden veya da şöyle düşünün, gaz sertifikası olmayan kiraya verdiğiniz evde hapse kadar gitme yolunuz var bir ev sahibi olarak. Ha bunlardan diyorum zarar görmek istemiyorsanız gerçekten de kurumsal firmalara çalışmanı tavsiye ediyorum. Ha, biz FILEY Properties olarak burada herkese kapımızı açtık. 5 şubemizle beraber hizmetimiz devam etmekte. Eğer ki bizimle kontağa geçip garanti kira hizmetimiz hakkında daha fazla bilgi almak isteyen arkadaşlarımız varsa bize FILEY Properties herhangi bir şubesine ulaşabilirler ve bilgiler alabilirler.
Peki bu garanti kira servisinden yararlanan ev sahiplerinin bu sertifikaları düşünmesi gerekiyor mu? Ya da evin herhangi bir durumunun uygun olup olmadığını düşünmesi gerekiyor mu? Yoksa bu noktada bütün her şeyi siz mi ilgileniyorsunuz?
İşte burada görev bize düşüyor. Şimdi garanti kira hizmeti olan ev sahiplerinin veya da management olsa kim olursa farksız gaz sertifikası geldiği zaman bildiriyoruz. Ev sahibi eğer ki zamana kadar yaptırmazsa biz gönderip yaptırıyoruz. Ev sahibinin hesabından kesiyoruz bir. İkincisi inspection dediğimiz yani rutin evleri kontrollere gidiyoruz. Yani sadece kiracının aramasına gerekmiyor. Biz ilk başta 3 ayda bir, sonra 6 ayda bir, ondan sonra düzenli olarak her sene inspectionlar yapıyoruz. Bu inspectionlar demek eve gidip durumuna bakıp hem ev sahibine e-mail ile raporu yolluyoruz hem de aynı zamanda evin içinde ev sahibinin ceza yiyebilecek bir etken var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bir eve hiç uğranmadığını ki ben bunu biliyorum mesela. Bizim şu an her şubemize biz son 1,5 senedir birer tane daha çalışan arkadaş aldık. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Inspection'ları daha düzgün yapabilelim diye. Daha üzerinde durabilirim. Çünkü regülasyonu daha ağır. Eskiden senede bir kere inspection yapıyorduk. Şu an ilk başta 3 ayda bir, 6 ayda bir, sonra senede yapıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani ilk bir senede 3 defa ev inspection yapıyoruz.
Eğer ki kiracıdan sağlamsa, kiracı devamlıysa ve senede bir defa yapmaya başlıyoruz. Bu da ne biliyor musunuz? Ev sahibini koruma amaçlı yani. Ev sahibinin gerçekten de ileride problem yaşamaması, ceza yememesi için de bunlara dikkat ediyoruz. Ve bu da dediğim gibi bu önlemleri de almaya devam ediyoruz.